Gençler merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Deniz, matematik öğretmeni Zikri Sezgin arkadaşlarım. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte integral temel tanım testi 18'deki soruları çözmeye çalışacağız. Şöyle birden bir başlayalım. Şimdi burada Riemann <clears throat> toplamlarla alakalı sorularımız var arkadaşlarım. Şimdi x kare artı 4 parabolü eksi 2 2 aralığında 4 eş aralığa bölünmüş. <clears throat> Buna göre diyor ki Riemann toplamı kaçtır diyor. Hatta üst toplam ile alt toplam arasındaki fark kaçtır diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bir grafiğimizi biz bir çizelim. Ondan sonra yorumumuzu yapalım. Şimdi x kare artı 4 şöyle. X kare artı 4'ü bir çizelim arkadaşlarım. 2 şurası kaç olacak? 4 birim olacak. Şimdi eksi 2'den 2'ye kadar diyor. Şimdi şurası eksi 2 olsun. Tamam mı? Şurası da 2 olsun. Şimdi arkadaşlarım 2 eksi eksi 2 kaç yapıyor? 4 yapıyor. 4 eş aralığa böleceği için 4'e bölüyorum. Bir birim diyorum. Her aralık bir birim. Şurası arkadaşlarım eksi 1 oldu. Şurası 0. Şurası arkadaşlarım 1 oldu. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi burada iki taraflı çalışmak yerine arkadaşlarım tek taraflı çalışalım. Yani y eksenin sağ tarafında çalışalım. Sonra bulduğumuz sonucu 2 ile çarpalım. Çünkü y eksenine göre simetrik bir fonksiyon bu. Şimdi bakıldığı zaman arkadaşlarım alt toplam şöyle bulunacak. Şöyle şunu çekeceğim arkadaşlarım. Şöyle dikdörtgen oluşturacağım. Şuradaki dikdörtgenin toplamıyla alanının toplamıyla buradakinin alanının toplamı alt toplam verecek. Şimdi 0 yazdım arkadaşlarım, 4 geldi. Şurası 1 geldiği için buradaki dikdörtgenin alanı kaç olacak arkadaşlarım? 4 olacak. Şöyle içerisine yazalım isterseniz. Sonra 1 yazdığım zaman arkadaşlarım şuradaki görüntüyü kaç bulacağım? 5 bulacağım. 1'in karesi artı 4'ten. Şurası kaç arkadaşlarım? 1'dir. Bakın burası da 5 kere 1'den 5 birim kare yaptı. Yani alt toplam arkadaşlarım ne oldu? 9 oldu. Bir 9'a diğer tarafta var arkadaşlarım. Alt toplam ne oldu artık? 18 oldu. Tamam. Şimdi üst toplama gelelim. Üst toplam işte şunu yapıyoruz. Şu dikdörtgeni alıyorum. Şurası ve arkadaşlarım neresi? Şurası. Tamam mı? Şimdi burası arkadaşlarım 1 kere 1 kere 5'ten 5 artı 1 kere arkadaşlarım 2 yazdığım zaman kaç çıkıyor? 2 yazdığım zaman 4. 4 artı 4'ten ne? 8. Burası 8. 5 artı 8 ne yaptı arkadaşlarım? 13 yaptı. O zaman üst toplamda 13'te diğer tarafta var. 26 oldu. Birbirinden çıkaralım diyor. 26'dan 18 çıkarırsam tabii ki 8 kalacaktır. Doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Tamam. Anlaştık. Şimdi gelelim buna. Şekilde 1-8 aralığında tanımlı sürekli ve artan bir f fonksiyonu verilmiş. 1-8 aralığındaki f fonksiyonunun x ekseni ile arasında kalan bölgenin alanı hangilerinden büyüktür diyor. Diyor ki 1-8 aralığında f fonksiyonunun x ekseni arasında kalan bölgenin alanı hangilerinden büyüktür? Şimdi 7 f1 diyor arkadaşlarım. Şimdi f1 neresi? Burası. Şimdi şurası f1.
Değil mi? Şimdi 7 diyor. Bak 1 ile 8 arasındaki mesafe kaç? 7. Şimdi F1 de şurası olduğu için arkadaşlarım, yani aslında şu birinci önermede bize şuradaki dikdörtgenin alanını soruyor. Buradaki dikdörtgenin alanı arkadaşlarım buradaki alandan nedir? Küçüktür. Yani daha bir deyişle sorduğu aslında 1 ile 8 arasındaki alan buradaki dikdörtgenin alanından büyük olduğu için bu bizim için uygundur. Tamam mı? Sonra 2 F3 diyor. Şunu bir sileyim arkadaşlarım ben. Diğerini çalışalım. F3 neresi arkadaşlarım? F3 burası. Değil mi? Şimdi 2 şurası. Bakın 2 F3 şurası oluyor. Şuradaki dikdörtgenimiz oluyor. 2 çarpı F3. Şu dikdörtgenin alanı. Tamam. Şimdi 5 F8 diyor. F8 neresi arkadaşlarım? F8 burası. Şimdi 5 tane diyor arkadaşlarım. 5 tane nereden bulabiliriz? Şimdi 3 şu 5 ile şuradan 5 8 bulabiliriz bakın. Şurası 5. Şurası F8. Burası arkadaşlarım 5. Şimdi şuna bakacağım ben. Şunu da neyle tarayayım? Şöyle kırmızıyla tarayayım. 5 tane F8'i. Şöyle arkadaşlarım. 5 tane F8 şudur. Tamam mı? Şimdi bu toplam ile diğer arasında nasıl bir ilişki var ona bir bakalım arkadaşlarım. Mesela şuradaki dikdörtgen alanına ben A diyeyim. Tamam mı? Şimdi arkadaşlarım şurasına B diyeyim. Şurasına B diyeyim. Şu boşluğa da arkadaşlarım ne diyeyim? C diyeyim. Şimdi bizim 2F3 dediğimiz A arkadaşlarım. Tamam mı? Sonra 5F8 dediğimiz A artı B artı C. A artı B artı C. Şimdi buradaki alanımız ne yaptı? Görüldüğü üzere 2A artı B artı C yaptı. Şimdi arkadaşlarım buraya D diyelim. Tamam mı? Şimdi acaba D artı A artı C büyük müdür? Çünkü onu soruyor bana. 2A artı B artı C'den. Bakın şuradaki C'ler gitsin. Burası D büyüktür. Bu A da diğer tarafa gitsin arkadaşlarım. A artı B gibi bir ifade çıkıyor. Tamam mı? Bak D şuradaki küçük alan. Şuradaki A artı B'den büyüktür gibi bir şey çıkıyor. Arkadaşlar nasıl olacak ki zaten? Yani şu D A'dan bile küçükken nasıl bunların toplamından büyük olacak? O yüzden böyle bir şey söz konusu değil. Tamam mı? Bunu da bu şekilde büyük olmadığını gösterebiliriz. Gelelim artık diğerine. 7F8 diyor. Arkadaşlar 7 burası. F8 de burası. Değil mi? Şimdi bakın şurası F8. Burası da 7. 7 F8 dediği yer neresi? Burası. Tabii ki de integral altında kalan alan 7 F8'den büyük değil. Çünkü bakın burada şu kadar bir boşluk var. Bu da olmadı. Doğru cevabımız da A seçeneği oldu. Tamam. Anlaştık mı? Bunu da bu şekilde çözebiliriz.
Geldik bakalım 3'e. Şimdi 2x kare var diyor. 1-4 aralığı eş uzunlukta 3 alt aralığa ayrılarak oluşturulan f fonksiyonu Riemann alt toplamı. Tamam. 1 yazalım arkadaşlarım. Kaç çıkacak? Şöyle mavi kalemi alayım ben. 1 yazalım 2 çıkacak. Demek ki şuradaki 1 kere 2'den 2 birim kareymiş. 2 yazarsak arkadaşlarım ne çıkacak? 2 çarpı 4'ten 8 çıkacak. 8 çarpı 1'den burası 8 birim kare. 3 yazarsak 2 çarpı 9'dan arkadaşlarım 3'ün karesi 18 çıkacak. Burası da 18 çarpı 1'den 18. 8 2 daha 10. 18 de burada var arkadaşlarım 28 ile Riemann alt toplamını bu şekilde bulmuş olduk. Yani dikdörtgenlerin alanlarından buluyoruz. Tamam. Şekilde 3-9 aralığında tanımlı f fonksiyonu veriliyor diyor. 3-9 aralığı 3 eşit alt aralığa ayrıldığında Riemann üst toplamı 37, Riemann alt toplamı 24 olur diyor. 3'ten 9'a kadar fx dx. Şimdi arkadaşlarım biz buraya a dersek buradaki a alanımız kimden büyüktür? Riemann alt toplamından büyüktür. Kimden küçüktür arkadaşlarım? Riemann üst toplamından küçüktür. Tamam mı? Yani olay bu zaten bunda. Riemann alt toplamı, Riemann üst toplamını bulup ikisinin arasında kalmasını biz söylüyoruz. Tamam mı? O zaman burada 24'ten büyük arkadaşlarım 25, 26 diye nokta nokta kaça kadar gider? 36'ya kadar gider. Kaç tane var diyor. Terim sayısı 36'dan 25 çıkaralım. 1 ekleyelim arkadaşlarım. Görüldüğü üzere 12 yaptı. Doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Dedim geldim 5'e. Şimdi x kare eğrisi 1-4 aralığı 3 eşit alt aralığa bölündüğünde üst toplam ve alt toplam arasındaki farkı söylemiş. Şimdi arkadaşlarım x kare bu. Şimdi ne diyor? 1 4 diyor. Şimdi 1. 1 ile 4 arası 4 eksi 1 bölü 3 eş alt aralığa bölecekmiş. 1'miş. Yani 1, 2, 3. Şurada ne oldu arkadaşlarım? 4 oldu. Tamam, biraz şöyle alt tarafa çekelim isterseniz. Şimdi ne yapalım? Alt toplam yapalım. Bakın şuradaki dikdörtgenim. F1 kaçtır? 1'dir. 1 çarpı 1'den burası 1'miş. Arkadaşlarım sonra şuradaki dikdörtgenim yani F2 kaç? 4. 4 kere 1'den 4. Sonra şuradaki dikdörtgenim o da arkadaşlarım kaç? F3 9. Bu da 9 arkadaşlarım. Yani alt toplam kaçtır? 14'tür. Şimdi gelin üst toplam yapalım. Üst toplam da şudur. Şu siyah dikdörtgenlerin alanları toplamı. Tamam mı? Şimdi arkadaşlarım yine aynı şekilde bir tek burada bize ne lazım? F4 lazım. O da 16. Şimdi bakıldığı zaman şu siyah dikdörtgenin alanı arkadaşlarım 16. Değil mi? 16 artı yapayım. Sonrası arkadaşlarım şu siyah dikdörtgen alanı F3'ten 9. Özür diliyorum bir saniye. Şu siyah dikdörtgenin alanı 2'nin karesinden 4 diyecektim. Sonra arkadaşlarım şuradaki siyah dikdörtgenin alanı 3'ün karesinden 9.
Sonra şuradaki siyah dikdörtgenin alanı da arkadaşlarım 4'ün karesinden 16. Baktığım zaman da 29 yaptı. Bu da üst toplanmış. Bu da 29. Arasındaki farkı soruyor arkadaşlarım. 29'dan 14'ü çıkarırsak 15 kalacaktır. Doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Dedik, geldik bakalım 6. sorumuz. Şimdi ne diyor arkadaşlarım burada? Dik koordinat düzleminde fx fonksiyonun grafiği verilmiş. 0-6 aralığı eşit parçalara ayrılmış ve dikdörtgenler yardımıyla eğri üstündeki alan boyanarak gösterilmiştir. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı hangisiyle ifade edilebilir diyor. Şimdi ne yapılabilir? Şu yapılabilir. Şuradaki dikdörtgenlerin alanlarından eğrinin altında kalan bölgenin alanı çıkarılırsa arkadaşlarım maviler kalır değil mi? O zaman biz bu dikdörtgenin alanlarını hesaplayalım. Şimdi burası ne arkadaşlarım? 1. Daha doğrusu F1. Burası arkadaşlarım F2. Değil mi? Şimdi bakın. Şurası hep 1 olacağı için bizim buradaki dikdörtgenlerimizin alanları arkadaşlarım F1 artı F2 artı nokta nokta en son artık şu dikdörtgenin alanı şurası F6 olduğu için F6 olacak. Şimdi bunu bir hesaplayalım. Şimdi bunu nasıl hesaplarız arkadaşlarım? İstersek x eşittir 0'dan başlatırız. İstersek x eşittir 1'den başlatırız. Seçeneklere bakıyorum. Tamam mı? Şimdi x eşittir 1'den başlatalım biz. Burası fx olacak. Değil mi? Toplam sembolüyle yapıyorum. Buraya da kaça kadar gidecek arkadaşlarım? 6'ya kadar gidecek. Tamam mı? Ama eksi demem lazım. Ben şu an arkadaşlarım bu dikdörtgenleri buldum. Eksi demem lazım. Şu beyazların alanı. O da arkadaşlarım nasıl bulunuyor? 0'dan 6'ya kadar fx dx ile bulunuyor. Yani 1'den 6'ya kadar fx eksi 0'dan 6'ya kadar fx dx ile doğru cevabımız B seçeneği. Yani aslında bir sembol, bir gösterim sorusu. Tamam. Şimdi Burcu, Didem, Berinay fx eşittir x kare fonksiyonu 1-5 aralığını x ekseniyle arasında kalan bölgenin alanını hesaplamak istiyor. Tamam. Şöyle bir grafiğimizi bir çizelim arkadaşlarım. Şöyle bir x kare var. Tabii ki de kimle kaç arası? 1 ile kaç arası? 5 arası. Tamam. Burcu bu aralığı iki eş parçaya bölüp bölelim arkadaşlarım. 5 eksi 1 bölü 2 ne yaptı? 2 yaptı. Yani 1'den 2 arttırdım. 3 oldu. Şimdi Didem bu aralığı iki eş parçaya bölüp Riemann üst toplamı ile tahmin ediyor. Edelim arkadaşlarım. Şöyle ve şöyle. Şimdi burası 1. Şimdi F3 şurası arkadaşlarım 9. O zaman bu dikdörtgen alanı 9. Artı. Özür dilerim, burası 2. Şurası 2. 2 kere 9 18. Artı. Şimdi burası 2. Şurası arkadaşlarım 5'in karesinden 25. Çarptım 50. Baktım arkadaşlarım 68 gibi değer geldi. Tamam mı? Tahmin ediyorum. Berina ise bu aralığı 4 eşit parçaya bölüp diyor. Bir daha çizelim arkadaşlarım. Şimdi 4 eşit parçaya böleceği için her aralık 1 1. Değil mi? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi Riemann alt toplamı ile tahmin ediyormuş. Edelim arkadaşlarım. Bakın şurası. Burası 1 çarpı F1. F1 1 art. Sonra 1 çarpı F2 yani 4 art. Sonra arkadaşlarım 1 çarpı F3 yani 9. Sonra arkadaşlarım şurası 1 çarpı F4 16. 16, 20, 9, 10 daha arkadaşlarım 30 yaptı. Tamam mı? Şimdi buna göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Alanın gerçek değeri 43 41.3 diyor. Şimdi arkadaşlarım alan integrali hesaplanıyor. 1'den 5'e kadar x kare dx demem lazım. Bunda x küp bölü 3 yazmam lazım. 1'den 5'e kadar. Şimdi 5'in kübü 125 bölü 3 eksi 1 bölü 3. Yani 124 bölü 3. Hadi bunu 4 ile çarpalım. 12 değil mi? 4 insin. 1 kere 4 4 arkadaşlar 3 arkadaşlarım. 1 oldu. Şimdi burasına bir tane 0 attım. Şurası 9 oldu. 41.3 birim karedir diyor. Burası devreden arkadaşlarım. Tamam, bak burada devreden sayı çıkıyor. Yani ne demek istiyorum? Buraya arkadaşlarım 1 attığım zaman bir 0 daha attığım zaman burası yine 3 olacak. Yani burası aslında 41.3 devreden demesi lazım. Tamam. Şimdi Burcu ile Didem'in tahminleri arasındaki 40 birim kare fark vardır. Arkadaşlarım 68 ile 30 arasında 38 birim kare fark vardır. Bu da gitti. Bu da yanlış. Şunları yanlış yanlış diyelim. Şimdi Berinay ile Didem'in. Berinay ne yapıyormuş bu arada? Tamam. Burcu yapmış. Didem. Burcu bu aralığı iki eşit parçaya bölüp Riemann alt toplamı ile tahmin ediyormuş. Biz onu yapmamışız ki. İki parçaya bölüp Riemann üst toplamı. Burcu'nunki alt toplanmış. Şurası arkadaşlarım kaç? F1 1. 1 çarpı 2 2 artı. Şurası 2 çarpı 9 18. Şu 20 arkadaşlarım. Şimdi yazalım. Burcu 20. Burcu 20. Sonra arkadaşlarım Didem 2 eşit parça üst yapıyordu. Didem'inki 68. Tamam mı? Sonra Berinay'da 4 parçaya bölüp ne yapıyor? 38'liği buluyor. Tamam. Şimdi Burcu ile Didem'in farkı arkadaşlarım 40 değil 48. Gitti zaten yanlışmış. Berinay ile Didem'in tahminler arasında 10 birim kare fark vardır. Görüldüğü üzere arkadaşlarım 30 var. Gitti. Berinay'ın tahmini ile gerçek sonuç arasında 18.7 birim kare vardır. Berinay ile gerçek. Arkadaşlarım 41.3 ile 20 arasında 21 küsur tane var. 17 tane değil. Burcu ile Didem'in tahminlerinin aritmetik ortalaması. Burcu ile Didem'in tahminlerinin aritmetik ortalaması 88 bölü 2'den 44.
Gerçek alana Belinay'ın tahminen daha yakındır. Evet, daha yakın. Çünkü 44, 41 küsur. Diğeri de Belinay 38. Bakın burada arkadaşlarım ne kadar var? 41 olsa 3 birim olacak. 41 olsa 3 birim olacak ama 41.3 olduğu için burası arkadaşlarım 3'ten küçük. Burası da 3'ten büyük. O yüzden şu kiminki daha yakın? 44'lük daha yakın. Tamam, yani ortalaması gerçek alana Berinay'ın tahmininden daha yakın. Yani doğru cevabımız burada E seçeneği oluyor. Teker teker hepsini bize ne yaptı arkadaşlarım? Buldurdu. Geldim bakalım 8'e. Şimdi aşağıdaki şekilde bir yaprağın koordinat düzleminde görünümü çizilmiş arkadaşlarım. Buna göre 10 eş aralığa ayrılan bu bölgede gösterilen boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir diyor. Ki arkadaşlarım bakıldığı zaman şu şuna simetrik, bu bunun simetriği, bu bunun simetriği. Yani aslında bir tanesini bulsak 2 ile çarpsak olayımız bitecek gibi. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi nasıl yapacağız? Gerçek alanlar arkadaşlarım dikdörtgen alanı çıkarmamız lazım. Değil mi? Şimdi şu kırmızı şunun. Şurasının 10 olduğunu biliyoruz. 10 eşit parçaya böldüğü için arkadaşlarım şurası 1'dir. Şimdi bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Şimdi bütün kısa kenarlarımız 1 arkadaşlar. Şimdi 1 yazdım. Şurada 1 yazdım. Tamam mı? Dikdörtgenin kenarını bulacağım. 1 yazdım. Eksi 1 artı 10'dan 9 oldu. Tamam, şurası 9. O zaman 1 kere 9, 9. Demek ki şuranın alanı 9 arkadaşlar. İçine yazayım. Sonra burası 1. Şurayı bulacağım. 2 yazdım arkadaşlarım. 2 yazdığım zaman eksi 4 artı 20'den ne yaptı? 16 yaptı. Bak burası 16. Sonra 3 yazdım arkadaşlarım. 3 yazınca eksi 9 artı 30'dan kaç yaptı? 21 yaptı. Demek ki buranın alanı 21. Sonra buraya geldim arkadaşlarım. 4 yazdım. 4 yazdım. Eksi 16 artı 40 yaptı arkadaşlarım. 24 yaptı. Tamam. Bakın bunun simetri ekseni 5 olduğu için arkadaşlarım x eşittir 5 doğrusu olduğu için eksi b bölü a'dan eksi b bölü 2a'dan eksi 2'den 5 olduğu için artık burası 24 ise burası da 24'tür. Burası da 21'dir. Sonra arkadaşlarım burası da 16'dır. Burası da 9'dur. Tamam. Şimdi 24 24 48 artı 21 21 42 artı 16 16 32 9 9 18, tabi 32 dedik, 38 yazdık. 48 şurası 90 yaptı. Artı şurası 50 yaptı. Değil mi arkadaşlarım? 32 42 50. 140'mış. Şu yukarıdaki beyazların alanı 140. O zaman integral hesaplayalım. Sıfırdan 10'a kadar arkadaşlarım şunu hesaplayacağım. Üst tarafı hesaplıyorum ya. Eksi x kare artı 10x dx yaptı.
Burası eksi x küp bölü 3 artı 10x'in integrali 10x kare bölü 2. Sıfırdan 10'a kadar. 10 yazdım. Eksi 1000 bölü 3 artı. Şunla şu gitsin arkadaşlarım, 5 yapsın. 5 çarpı 100 yani 500. 1500 1000 çıksa 500 bölü 3. Gerçek alan yani şu mavilerle beraber. Arkadaşlar ben gerçek alandan 500 bölü 3'ten 140'ı çıkarsam buradan ne gelecek? 500 eksi 300 420 bölü 3. Yani 80 bölü 3. Bakın bu sadece neresi? Şu maviler. Simetrik olduğunu söylemiştik arkadaşlarım. 2 ile çarptım. 160 bölü 3 ile doğru cevabını C seçeneği buldum. Geldim integral bölüm bitirme testi 1 arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda nasipse buradan hareket ederiz. Devam ederiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.